Efnan, sen uyumadın mı hala?
Yok uyumadım, seni bekledim.
Kusura bakma biraz geç kaldım.
Aziz ben seni çok merak ettim. O adam bir delilik etmedi değil mi?
Bir şey yapamaz.
O muymuş peki evimize giren? Ne istiyormuş bizden?
Boş ver şimdi onu. Biz kendimize bakalım.
Ha, bakalım. Bakalım da Aziz. Ben hiç senin yüzünü göremiyorum ki. Yani öyle çekip çekip gidiyorsun. Gelmiyorsun. Merak ediyorum ben de seni.
Sen bana kızdın.
Yo. Kızmadım da. Hani böyle bana en azından şuradayım buradayım desen.
Kızmışsın, kızmışsın.
Kızmadım diyor. Kızayım mı?
Kızınca çok güzel oluyorsun.
Başka ne yapınca güzel oluyor?
Şimdi anlatmaya başlarsam sabaha kadar dinlersin.
Anlat sen, ben dinlerim.
Dinlermiş.
Vakit doldu, değişelim.
Ben halimden memnunum. Bir saat daha dururum.
İçerisi tuvalet kokuyor diye mi gitmek istemiyorsun?
Yok, içerisi daha güzel, oturabilirsin içeride.
Hadi hadi boğuldum ben. Biraz da ben hava alayım.
Of sen de.
Kimsin sen?
Sen kimsin? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Aziz? Aziz sen misin? Dur! Eğer Azizsen dur. Yanlış yoldasın. Vazgeç. Sadece kendine değil, bütün aileye zarar vereceksin.
Nasıl oldu bu iş?
Aradığınız adam beni nezarethaneden çıkardı. Kaçmaya teşvik etti. Ama ben size geldim.
Siz gerçekten çok değerli bir dostsunuz Galip Payidar.
Yaptıklarınız beni çok üzdü Mösyö. Ancak bir hukukumuz vardı. Ve ben o hukuku çiğnemek istemedim.
Bana ihanet ettiğiniz hiç aklıma gelmedi gerçekten. Siz çok önemli bir dost ve çok önemli bir müttefiksiniz.
Bu yolla cevabını da vermiş olduğumu düşünüyorum.
Tabii, tabii mesela.
Ancak Aziz'i size altın tepside sunacak değilim. Bir plan yapmamız lazım.
Merak etmeyin. O işi ben hallederim.
Efnan? İyi misin sen? Ne oldu?
Aziz Pierre atölyemizi aldı bugün.
Ne diyorsun sen Efnan? Ne alması?
Bütün payidarların mal varlığına el koymuşlar. Amcan yüzünden hakları varmış buna.
Ben şimdi sorarım ona bunun hesabını.
Öyle başıboş kalınca yaparlar zaten anca. Aziz ben seni her yerde aradım. Neredeydin sen bunca zaman?
İşim vardı biraz.
Sen beni yalnız bıraktın Aziz. Bir başıma kaldım ben. Her yerde seni aradım. Kime gideceğimi, nereye soracağımı da bilemedim.
Pierre bunu bilerek yapıyor. Sen de kuvvetli ol ne olur.
Sen beni ilk defa yalnız bıraktın Aziz. Tanıştığımız günden beri ilk defa yalnız bıraktın beni.
Ancak şunu bilmelisin ki bu yalnız yürünmesi gereken bir yol. En sevdiğin dahi senin bu yolda yürüdüğünü bilmeyecek. Bu yol ne yanına birini almana müsaade eder ne de yüreğine.
Ben seni tanımadığımda bile yanımdaydın halbuki sen. Ben hep sana tutundum. Nerede olduğunu bilmediğimde bile yanımdaydın Aziz. Şimdi de yanımdasın ama yoksun.